Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni gelen skinleri alıyoruz. Yine skinlerim birikti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Supercell bu elmasları pahalandırdıktan sonra bayağıdır elmas almıyordum. O yüzden arkadaşlar bu kötü Colette'e bile para vermiyorum arkadaşlar. Bugün yani şöyle söyleyeyim, altmış yediye kadar geldi. Normal olarak bunları hepsini taşla açmış olsaydım hayvan gibi para yapıyordu. Yani bin liraya yakın para yapıyordu arkadaşlar. Ben de o yüzden bunu alamamıştım. Çünkü arkadaşlar gerçekten o kadar para veremem yani. Gerçekten de veremem. Bir asgari ücretin yarısı yani. Ayıptır, günahtır yani. O kadar da veremem arkadaşlar. Ondan dolayı bu aralar yatırmıyorum o kadar para. Şimdi arkadaşlar bunu hızlı bir şekilde alacağız ki ben kötü Colette'i bayağı bir beğenmiştim. Yani bayağı beğendiğim bir skin olmuştu. Ona rağmen almadım arkadaşlar. Çünkü o kadar da değmez yani açıkçası. Burada yirmi elmasımız var. Onu alalım. Onun haricinde burada on elmasımız var. Onu alalım. En azından buralardan biraz ücretsiz elmas veriyor. Yoksa gerçekten sinir bozucu bir durum olacaktı. otuz, altmış, doksan diyorum. Bu arada arkadaşlar yarın Pavyoncu Bekir'le V S attığım videosu gelebilir. Eğer istiyorsunuz yorumları yazın. Eğer bu videoyu kırk bin like gelirse yarına kadar Pavyoncu Bekir'le V S atacağım. Bakalım Pavyoncu Bekir'i yenebilecek miyiz? Onu gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız bir yazın yorumlara. Pavyoncu Bekir'le bakalım V S atacağız. kırk bin like gelirse yarına kadar uğraşıp Pavyoncu Bekir'i getirttireceğim arkadaşlar. Bayağı bir benim için zor olacak. O yüzden de siz de bir kırk bin like atarsınız bence. kırk bin like çok da bir şey değil ya. Koskoca Bekir geliyor yani. Bekir abiye de buradan saygılar. Evet, otuz elmasımızı da verdim ve kötü Colette'i gördüğünüz gibi buraya kadar geldi. İyi, tamam. E, yirmi elmasımız kaldı. Okey. Kötü Colette'e bastım ve arkadaşlar oyunun şu an en iyi skin'i yani. Neden? Şuna baksanıza, çok karizmatik değil mi? Yani bir de zaten TikTok videolarında görüyorduk. Bayağı efso bir skin arkadaşlar. Bu skinle birlikte Colette'i bin yaparız aslında. Hem de Colette'e buff geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz en son yapmayı denediydik ama o gün internet falan sıkıntı olduydu arkadaşlar. Ve sezon bittiydi. yedi yüz kupada şu an. Diğer karakterlerimden neredeyse en yükseğine yakın yani arkadaşlar. Yani birçoğundan yüksek şu an. bin yaparız onu bu sezon. Onun haricinde arkadaşlar dükkana bir de Şekerci Sandy gelmiş arkadaşlar. Şekerci Sandy'mizi de gelelim şuradan arkadaşlar. Ee, kaç para verelim? Kaç paramız varmış ki bizim abi? doksan beş liramız varmış. O zaman bunu alalım abi. Hazır elmasımız da dursun. Zaten e, yakında bir skin daha geliyor. Onu da alırız. Ve yüz yetmiş elmasımız geldi arkadaşlar. Ve Şekerci Sandy'mizi de alıp oyunu tekrar bitiriyoruz. Bu skin bayağı hoşuma gitti bu arada. Yani şu an oyunun en iyi iki, iki skinini oynayacağız. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama. Baktığınız zaman Leon'un şapkası, El Primo'nun şekeri, e, üstünde Brawl Stars tişörtü var. Rosa'nın yumrukları birazcık şey gibi olmuş sanki, ne bileyim, bayağı bir karma bir skin olmuş açıkçası arkadaşlar. O yüzden çok hoşuma gitti ve seksen elmas veriyorum ve Şekerci Sandy'mizi aldık arkadaşlar. Zaten bir gün on yedi saat sonra da Astronot Sprout geliyor arkadaşlar. yüz on elmasımız kaldı, gerçekten iyi. Ve bu arada gördüğünüz gibi yirmi dört bin altmış beş oldum arkadaşlar. Artık kulübüme yaranmaya çalışıyorum. iki milyon altı yüz bin olmuşuz. Helal bize.
Artık kulübüme artık yakışan, iki kere artık dedim bu arada, yakışan bir adam olmam lazım arkadaşlar. Çünkü hala en alttayım, kasıyorum kasıyorum en alttayım. İyi, Laz'dan en azından iki bin yüz kupa fazlayım, öyle bir durum var. Ulan Garloş beni geçmiş. Ne demek lan Garloş beni geçmiş? Bu akşam hepsini geçmem lazım arkadaşlar. Bu akşam saat sekiz buçukta yayındayım. Hepinizi orada bekliyorum bu arada. yirmi beş yirmi altıya kasalım ya artık. Saat sekiz buçukta canlı yayında olun bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Berat Ali de geldi bu arada. Berat Ali ile bayağı iyi bir yayın yaparız bugün diye düşünüyorum. İlk olarak arkadaşlar şekerci sendimizi deneyelim. Sendim nerede benim? Şekerci sendimiz nerede lan bizim? Evet, sendimizin şuradan zaten üç tane kostümü var. Üçüncüsünü aldık ve şekerci sendiği nerede deneriz? Savaş topunu da aslında bir deneriz. Ama ilk önce bir soloda bir deneyelim arkadaşlar. Ben solo olarak bir şekilde bakmak istiyorum bu karaktere. Evet, gelelim, şurada iki tane kutu var. Bunu yıkalım bence. Oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika. Skin'e de biraz bakacağım da şurası bir önemli bir durum. Bak canım yürü git, burası benim ya. Tamam al senin olsun deyip salıp diğer yere gideyim dedim ama diğer yeri de o aldı. Tamam abi sakin dönelim. Şu arkadaşı sıkıştıralım bence. Bu arkadaş çünkü benim malzemelerime otlandı yani, anladın mı? Bu arkadaşın ölmesi lazım. Sen öleceksin abi, ben bilmem. Sen çünkü benim malzemelerimi çaldın abi. Affedemem seni yani, kusura bakma. Gel. Oo, ultisi bile değişik. Çok güzel bir efekti şekli var yani, dur. Ya sen hepsini çaldın, bir de kaçıyorsun. Hepsini derken bir tane bile çalmış olsan çaldın zaten. Öleceksin abi, ben bilmem yani. Şunu sıkıştır abi. Allah'ını seversen artık ölsün şu. Heh. Oğlum bayağı iyi bu arada ha. Şş. Ne yalan söyleyeyim, bayağı iyi bir skin açıkçası. Tamam, bu arada zaten ne ara herkes öldü. Bayağı iyi. Sona mı kaldım? Hiç enerjim yok. Tamam ya. Skin çok güzel ama yani. Baksana şuna. Sen de bu arada gitgide kıza benzemeye başlamamış mı arkadaşlar? Sen de bu arada erkek olmasına rağmen çok fazla kıza benziyor ya. Şuna baktığınız zaman yani ben bunu ilk geldiğimde kız zannediyordum. Erkek olduğunu duyunca çok şaşırmıştım yani. İyice kıza benzemeye başlamış yani. Ben saçlarını kestir moruk sen ya. Evet, şimdi de arkadaşlar Colette'imizi alalım. Colette'le inşallah düşmeyiz. Zaten yedi yüz kupadayız. Buff da geldi. Ve atış efektlerine falan bakacağım nasılmış, göreceğiz bir onu. Evet, oyna diyelim. Bunu da bir soloda bir deneyelim arkadaşlar. Nasıl olacak görelim. Evet, burada iki tane kutumuz var. Hemen şunları alalım. Bu arada kaç vuruyor? bin dört yüz vuruyor. İlk geldiğinde bu karakter çok kötüydü de şu an bu atışları değişmiş mi? Atışları da değişmiş bu arada. Şöyle bir bakalım. Aynen, atışları da değişik bu arada. Yani ama oyun içi öyle aşırı da böyle bir mük değil gibi geldi ya. Şekerci sende daha çok güzel gibi geldi bana da bilmiyorum. Atışları değişik, görünüşü daha karizma. bin altı yüz seksen vuruyoruz artık, güzel. Şunu alalım abi. Böyle bir dört enerji olsak zaten bizi kimse öldüremez herhalde diye düşünüyorum. Bu bir.
O iki bin iki yüz vurduk, bayağı iyi. Şöyle bir. Kardeşim bak benim canımı sıkma, canını yakarım, tamam mı? Evet burada bir Nani var. Abi bu karakterde de soloda pek bir şey yapılmıyor ya gerçekten, öyle düşünüyorum. Bu bir. Kardeşim bak canımı sıkıyorsun. Aklını Allah'ım ya, ultiyi boşa kullandım ya cidden. Bu bir. Aa bak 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 buna bastım ya. Aksesuar boşa gitti ama ya. Tek atacaktım ona aksesuarı bastığım için. Tüh be, kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu ya. Ya abi şuradan o... Şu an çok sıkıntılı bir durumdayım abi. Şuraya gideyim en azından. Sen bir sal beni. Şöyle bir aksesuar basıp seni öldüreceğim lan. Öl lan. İşte bu. Güzel. Kupa düşmedik bu arada. Ben onları alıp kaçarım baba. Ha, hareketi kes. Hareketi kes ve seni de keseceğim şimdi. Hadi gel. Gel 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 gel. Canım öyle bir şey yok. Şöyle bir tane sana vur. Lan ya. yüz canı kaldı ya. İnanamıyorum ya. yüz canı kala öldüm ya. Ya keşke bir tane de aksesuar basıp vurup öyle ulti bassaydım. Var ya kesin öldürürdüm ya. Net söylüyorum. Bu arada Sandy'yi çok beğendim abi. Sandy ile bir de savaş topu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir de Sandy ile savaş topu oynadık mıydı? İşte bu diyeceğiz yani. İnşallah kupa düşmeyiz ya. Kupa düşmezsek zaten iyi de kupa kasmış oluruz. Hem de fa-, ya-, yararlı bir video olacak bizim için. Bence burada kupa düşmeyiz Sandy ile. Sandy zaten biliyorsunuz mük bir karakter. Savaş topu için. Normal olarak hesaplaşmada o kadar iyi değil. Şöyle bir tane daha indirdim miydi? Şunu da şuraya koydum muydu abi? Ay be. Hay bi ne ya? Hay babanı diyecektim de işte. O da onun biraz kibar hali galiba. Gol atamadım mı cidden oradan? Ben atardım. Net atardım yani. Sola atacaksın abi. Çok basit oradan gol atmak. Tamam şunu şöyle. Şu, sen bir öl artık. Yeter artık. Çok yaşadın. Moruk o gole gitmesin. Canını yakarım senin ha. Lan! Artist! Sen bir öl. Şöyle bir, şöyle iki. Şunu şuraya koydum. Şunu bir vurun. Heh. Paslayın bana. Oğlum atsana pas. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar gerizekalı var bu oyunda ya. Pas atsa gol de ha. Ya yok abi ya. Böyle gerizekalılarla oynayınca var ya bütün hevesim kaçıyor. Şu soktumun salakları ya. Böyle mal olamazsınız ya. Ya abi gel de gel de sövme şimdi yani. Ben yayınlarda sövüyorum diye sonra laf ediyorlar ya. Hayır böyle mallar geliyor yanıma, sövmeyeyim mi yani? Sövmeyeyim mi? Hak ediyorlar abi. Pas atmadı şu Primo ya. Bak bu maçı bir de kaybedersem daha büyük söverim. Al işte, al işte, al işte. Sakın, sakın. Boş yere maçı uzattılar ya. Lanet herifler ya. Bu bir, bu iki, bu üç. Ya üf. Vallahi kazandığımız maçı uzattı, uzattılar da uzattılar ya. Hep bu Primo yüzünden. Ba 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 topu alıyor gidiyor, onlara hasar yiyor. Lan niye hasar yemeye gidiyorsun? Şunu şuraya koydum abi.
Şu bir ölsün artık. Sen de bir öl artık. Ölmedi. Okey tamam, sıkıntı yok. Primo artık şu golü at. Zaten o golü atamamandan belli senin leş bir oyuncu. Lan onu da atamadı ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ya şekil yapacağım diye garanti golleri kaçırsalar da var ya. Zaten Primo kaçırdı. Crow attı Allah'tan. O da şekil yapmaya çalışıyor. Sanki dersin ne sporcular ya. Lan ben Y B J'yim bak ben yapmıyorum diyecektim. Gol yedik işte sizin yüzünüzden ya. Sizin gibi mallar yüzünden kupa kaybediyoruz ya. Bak şimdi biz bunlara nasıl gol atacağız? Bu adamlar uzak mesafe karakterleri. Biz uzak mesafe karakterleri değiliz şu an. Garanti kazanacağımız maçı bu salaklar yüzünden kaybediyoruz. Gol atarsan çok güzel olur. İlk defa bir şey yapmış olursun. İşte bu. Tamam lan. Tamam hadi. Affettim seni. Vallahi affettim seni lan Primo. Kaç kupa kaldık lan bu videoda? Bayağı aldık. sekiz, dört, on iki, yirmi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle skin deneme videosu gelmesini istiyorsanız like'ı skin. <laughs> Olmadı. Evet. Şu videomu da izlemediysen git izle. Ayıp ediyorsun. Bu videomu izlemediysen git izle. Hadi hoşça kal. Bay bay.